Değerli izleyenler, evet, Putin tüm Azerbaycan'ı işgal düğmesine bastı. Artık tehlikeyi anlatalım. Azerbaycan tarihinde görülmemiş bir riskle karşı karşıya. Artık Moskov, Azerbaycan'ın tüm sınırları hakkında konuşmaya başladı. Tehlikeden bahsetmemek mümkün mü? Hem yayın yapıp hem Azerbaycan'dan bahsedip bu en büyük tehlikeye dikkat çekmemek mümkün mü? Evet, Aliyev tehlikenin boyutlarının farkındadır muhterem. Evet, muhte- muhtemelen farkındadır. Çünkü Azerbaycan tarihinin en büyük riski altındadır. Hani Aliyev'in bir sözü vardı. Aliyev diyordu ki, biz şu anda dünyadaki en güçlü dönemimizdeyiz. Tarihimizdeki en güçlü dönemimizdeyiz. E tamam da Sayın Aliyev, en güçlü olduğun dönemde Moskov sınırların hakkında konuşuyor. Teklifler öyle böyle değil. Putin'in teklifleri yenilir yutulur değil. Gerçekten kabul edilemez. Evet, Aliyev bütün sınırlarda konuşlanmak isteyen Putin'e karşı nasıl bir tavır aldı? Özellikle Putin bu teklifini devam ettireceğe benziyor. Özellikle ortam mı hazır değildi? Düşünün, tüm Azerbaycan sınırlarında ne olacakmış? Tüm Azerbaycan sınırlarında Rus askerleri konuşlanacakmış. Bakın, bu konu şu anda Azerbaycan'ın en önemli konusudur. Bu konu en mühim konudur. Çünkü niyet bozuktur. Aliyev'in artık Putin'e danışarak karar alma dönemi bitmelidir. Her önemli olaydan sonra Moskova'ya tıpış tıpış çağrılmaktadır. Türkiye'ye bir türlü gelememektedir. Bu durumun bana kimse gazel okuyarak, bu duruma bahane bularak bana açıklama yapmaya kalkmasın. Ben devletler arası mütekabiliyet esası gereği Yüce Türk Devleti'nin, evet Yüce Türk Devleti'nin buradaki rolünün ve buradaki yansımalarını söylüyorum. Biz Putin kim ki Putin şöyle düşünmesin, Putin böyle düşünmesin diye gelmiyor diyelim. Öyle bir şey kabul edilemez. Evet, Putin Aliyev'e Türkiye'yi yasaklamıştır. Bu durum, evet, bir Türk devletinin başındaki kişi için acı vericidir. Bana daha önceden abartıyorsun, şimdilik ne yapsın, öyle davranması gerekiyor gibi sözlere artık karnım tok. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne orayı tanımak için gideceği düşünülen ve onlarca uçakla Kıbrıs'a gidilip müjde verilecekken Putin'le görüştükten sonra Kıbrıs ziyaretini iptal eden Aliyev'in bizzat kendisidir. Putin ne istiyor oluyorsa o zaman bunlar vali midir? Putin'in karşısında oturanlar, evet, Rusya'da yönettiği şehirlerdeki valileri karşıladığı gibi bu şekilde karşılaması burada bir vali muamelesi değil midir?
Artık Aliyev Sovyetlerin çöktüğünü bilmelidir. Dün evet Sovyetleri eleştirmiştir. Tamam, katılıyoruz ama bu eleştiriler uygulama bazına da gelmelidir. Sözde kalmamalıdır. Her eleştiriden sonra Putin'in Aliyev'i çağırıp istediklerini dikte etmeye çalışmasından Türk dünyası bıkmıştır. Şimdi Aliyev'e teklif edilen niyeti tekrar açıklıyorum. Hala tehlikenin boyutunu anlamayanlar için. Evet, Aliyev niçin çağrılmıştır? Aliyev bütün Azerbaycan sınırlarına güya Ermeni saldırılarıyla çatışmasızlık anlamında Rus sözde barış gücü yerleştirilmesini teklif etmiştir. Yani şunu söylemiştir: Azerbaycan'ı kendime bağlayacağım. Bütün sınırları kuşatırsan orada sen hakim olursun. Senin muhafızların hakim olur. Karabağ'da Azerbaycan askerine hüküm mü bıraktı Ruslar? Aliyev'in derhal politikayı toparlaması ve Dağlık Karabağ'daki dedikleri bölge artık Karabağ'dır ama biz işaret etmek için söylüyoruz. Evet, o bölgeden Rusları çıkarması gerekiyor. Diyeceksiniz kendi soktu nasıl çıkarsın? O zaman istifa mekanizması vardır. Bakü beyannamesi, Şuşa beyannamesi güzel ama biz bu beyannameleri Kıbrıs'ta göremedik Sayın Aliyev. Kıbrıs'ı bir tanıyamadı Sayın Aliyev. Evet, Türkiye'nin aldığı risk ne büyük riskti Şuşa için, Azerbaycan'ın topraklarına kavuşması için değil mi? Putin her bir şey olduğunda seni çağırması, Lavrov'un Şuşa beyannamesi sonrası askeri üslerle ilgili sözler geçtiği zaman şu sözü kullanması incitici değil mi? Lavrov aynen şu cümleleri kullanıyor. Evet, Türkiye üsleriyle ilgili bir söz var. Ben dedikodulara göre hareket etmem. Ama şunu söylemek istiyorum ki Aliyev'in Putin'i araması lazım. Bakın, lafa bakın, çay demleyin. Böyle bir şey mümkün mü ya? Yani bir devlet başkanına başka bir devletin Dışişleri Bakanı akıl veriyor. Bundan ağır bir şey olabilir mi? Bundan üzücü bir şey olabilir mi? Kim kime akıl veriyor? Bir Dışişleri Bakanısın sen. Hemen Ceyhun Bayramov'un devreye girip, evet, Ceyhun Bayramov'un devreye girip, şşt, Lavrov sen ne yapıyorsun? Sen Aliyev'e akıl mı veriyorsun? O bu devletin devlet başkanı. Sen Putin'i aramasını nasıl söylersin? Bu cüreti nasıl söylersin? Sen bir valiye karşı mı konuşuyorsun? Haddini bil demeliydi. Ama maalesef olmuyor. Olmuyor. İşte bunlar insanı incitiyor.
Sayın Erdoğan'ın yanında göğsünü gere gere duran, evet, Sayın Bayramov bunu yapmalıydı. Bir Türk gibi durmuştu burada. Evet, Türk duruşuydu bu. Ve diyecekti ki Lavrov'a, bak Lavrov. Aynen, aynen bak Lavrov. Aynen burada durduğu gibi. Hatırlayın, Lavrov'un yanında Ceyhun Bayramov'un bu duruşunu hala unutamıyoruz. Müthiş durmuştu. Biz bu duruşun, hareket bazındaki duruşun davranışsal, sözel ve işlevselliğini de istiyoruz. Artık bu adımları istiyoruz. Biz bu duruşu artık politikalarda da görmek istiyoruz. Bakın, böyle durduğunuzda Lavrov'un ağzını açık bırakırsınız. Cidden söylüyoruz. Böyle durduğunuzda işte Aliyev, Rusya'nın artık bütün sınırlara asker yerleştireceğim tırnak içinde, sınırdan benim iznim olmadan çıkamayacaksınız yapması, Sovyetleri diriltme adımı ve Azerbaycan'ı iki bin yirmi üçe kadar işgal etme niyetidir. Bundan acı bir şey var mı ya? Azerbaycan yeter artık. Böyle yumuşak politika olur mu? Rus bundan anlar mı? Anlamaz. İş risktedir. İş zordadır. İş tehlikededir. Bunun için sesleniyorum. Artık bir şeyler yapma vaktidir, gelmiştir, geçiyor bile. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü, bırakın Karabağ'ı. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ayrıyeten tehlikededir. Hayır denmemiştir net bir şekilde. Ya Dağlık Karabağ'da ne yaptı belli değil mi Sayın Aliyev Rusların? Neler yaptıklarını görmedin mi? Bunu teklif dahi etmeyin desene ya. Artık yeter. Aliyev tarihin en güçlü olduğunu söylüyor Azerbaycan'ın. Tamam da tarihinin en korkulu dönemindedir Azerbaycan. Tek çare şudur. Artık düşündüm taşındım. Tek çare Türkiye ile birleşmektir. Konfederasyondur. Başka çaresi kalmamıştır. Gerçekten kalmamıştır. Rus işgali bölgeye acı, keder ve kan ve gözyaşı ve Ermenilere silahsız bırakılan Azerbaycan'ın sivilleri getirir akla. Plan çok kötü. Hızlı ve seri davranmalıyız ve kardeşlerimizi sahip bırakmamalıyız, sahipsiz. Evet değerli izleyenler, bu tehlikeden sizlere değinmek istedim. Çünkü herkes bu planı duydu, gerçek tehlikeyi görmedi. Bu daha da canımı sıktı.
Ne hakla sen bütün Azerbaycan sınırına işgal sürülerini yerleştirmeksin bre Putin? Eğer bu adım gerçekleşirse TÜRKİYE ve Pakistan Azerbaycan'a gitmelidir. Azerbaycan'ı kontrol etmelidir. Aliyev asla ve asla böyle bir şey imza atmamalıdır. TÜRKİYE ve Pakistan yapılan anlaşmalar gereği devletin artık kontrol edemediğini düşünüp Azerbaycan'ı savunmaya gitmelidir. Yeter artık. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.